Merhaba dostum. Hoş geldin. E, Seninle bazı görüntüler paylaşmak istiyorum. Birazdan izleyeceğin görüntüler benim çekim hatalarım. Ben izlerken çok eğlendim dostum. E, Umarım sen de eğlenirsin. Hadi gel beraber izleyelim. Evet dostum, ipucunu dinledin. Orta Avrupa'daki bu şehre çok kolay ulaşacağına eminim. Ama acele etmelisin. Çünkü zaman geçiyor. Ah, <laughs> çünkü dedim. Özür dilerim yönetmenim, çünkü diyecektim.
Evet Tilki, çünkü olacaktı. E, pusulayı okudun. Devam ediyoruz. Baştan alıyoruz. Önemli değil.
E, tamam yönetmenim, tamam, evet baştan alıyoruz. <laughs> Çünkü yerine tünkü dedim. Ç nasıl T oldu? <laughs> Tamam evet, tamam tamam sustum, baştan alıyoruz.
Evet Tilki, zamanımız yok.
Tamam tamam evet doğru, acelemiz var, ben çok meşgul bir tilkim biliyorsunuz.
Evet, sendeyiz, buyurun.
<coughs> O unuttum.